Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Aternos sunucumda clutchları deniyorum. Arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum. Uygulama bozulmuş gibiydi yani. Ekranı göstermiyordu. Arkadaşlar bugün belirli clutchları deneyeceğiz. Bu kayıt 2-3 dakika falan ya da 10-15 dakika falan sürebilir. Hızlıdan başlamak istiyorum. Gereken eşyalarımızı alalım. İlk önce. Ben ilk önce bunu yapacağım. Yapacağım yani. Bunları yapalım. Bu zaten benim için çocuk oyuncağı. İlk clutch'tan başarıyla geçtik. Şimdi ikinci clutch'tayız. İkinci clutch'ı yapacağım. Tekne şey yapmadım. Şimdi arkadaşlar, tekneyi tam düşerken yere koyup hayatta kalmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Daha yeni Nether'da falan fazla olmasa da birkaç kere denedim, oldu. Ama bir kere yaptım daha yeni de. Burada. Hatta görüyorsunuz. Oraya kule bile ektim. Şimdi başlıyorum. Yaptım. Arkadaşlar normalde fazla yapamıyorum. Fazla yapamadığım için de maalesef ki. <laughs> Neyse şimdi diğer bir kılıcımıza geçelim. At yumurta yok. At yumurtası. Bir de kaçmasınlar buradan. Her ikisine de düşerken binmeye çalışacağım. Ama sırayla. Şimdi ilk önce eşekten başlayalım. 3, 2, 1. Ha bir de arkadaşlar videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer ki bu videoya imkansız bir hedef koyuyorum. Gelmeyeceğini biliyorum. 25, 26 like, 25 like olsun. O kadar imkansız koymayayım. Hatta 10 like olsun. Eğer ki 10 like gelirse arkadaşımı çağıracağım, çağırabilirsem, ama Roblox oynadım değil, başka bir arkadaşıma oyunda tanıştım.
Onu çağıracağım ve manhunt yapacağım. Ve ondan sonra eğer ki o manhunt yaptığım videoya, hatta eğer ki bu videoya 20 like, 20 like bak, 20 like, gerekisi için de 10 like, 20 like gelirse ilk önce manhunt videosu, ondan sonra da Aternos sunucumda RP gelecek, RP videosu. Zaten buradaki modları görüyorsunuz. Skins Restorer, Timber, World, Gmone, Essentials, Quick Chop. Bir dakika. Şunu çok merak ediyorum. Çalışıyor mu hiç denemedim. Çalışmıyormuş. Ya da bende çalışmıyor. Neyse şimdi atlıyorum. Atladıktan sonra mı biniyorum ben? Her başaramadığımda 4 blok yukarı çıkacağım. Hadi, hadi. Yes. Şimdi sıra atta. Hadi. Başardım. Arkadaşlar biz bir keselim. Yok, kaydını durdurmayı unuttum ama neyse. Arkadaşlar onların bir işi çıktı. Kesinlikle elimde bir balta yoktu. Ve kesinlikle onları öldürmedim. İş yeri çıktı. Çitlerden atlayıp gittiler. Neyse devam edelim biz. Onlar işlerini hallettiler mi? Belki gelirler. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi bir de ne diyeceğim bu boş yere. <laughs> Merdiven clutch. Kaçar. Neyse şimdi arkadaşlar merdiven clutch yapmaya çalışacağız. Merdiven clutch'ı da bilmeyeniniz varsa düşerken merdiveni şöyle koyuyoruz. Merdivene tutunarak hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ama hayatta kalmaya çalışıyoruz derken merdiveni tutunarak hayatta kalıyoruz. Hadi olmadı be.
Arkadaşlar ben bunu yapabileceğimi pek zannetmiyorum. Ha bir de dükkanım nasıl olmuş? Eğer ki bunun yapımını nasıl yaptığımı ya da bu dükkanı işte bir arkadaş yapı kapışması videosunun gelmesini istiyorsanız da hepsi için 30 like atmanız lazım. Hepsi için 10 like. 30 like atın. Bu 3 videoyu da atalım. Şimdi 1, 2, 3. Başardı. Başardı. 6 dakika olmuş tamam. Şimdi arkadaşlar ben bu kadar geziyorum. Normalde ben Venant yapacaktım arkadaşımla. <coughs> Sunucuya gelir diye düşündüm. Gelmedi. Neyse dükkanımı tanıtayım size. Böyle böyle eşyaları satıyorum. Bunlar satılıyor. Alınan bir şey yok ama mesela sattığım eşyalardan mesela ben diyelim çit mi satıyorum? Çit alalım şuradan. Mesela 12 TL istiyorum. Buraya geldi ya. Ben mesela buraya şey yapıyorum. Tıklıyorum. Sağ tıklıyorum pardon. Değiştir alınıyor. Bakın bu diyor. Kendi marketimde para kazandığım için bana bir şey olmadı. Ama mesela siz ne bileyim işte böyle yaparsanız burada market kontrol paneli sahibi Neoflex. Mesela Neoflex olduğu için yani benim sınırsız yaparsak benim bildiğime göre devlete gidiyor. Ben para kazanmıyorum yani. Her zaman sayıyorum, ne olduğunu bilmiyorum.
Bir dakika olacak. Dükkan her zaman konteyner sayıyorsa geçiş yapmak için tıklayın diyor. Neyse, market modu alma mesela, değiştire bassam satma. Tekrar bassam almaya dönüşür. Fiyat 12 TL, değiştirebiliyorum. Mesela parayı kaç yapayım? Bir dakika. 233 TL mesela. TL derken gerçek TL değil. 233 para oyundaki. Bakın fiyatını değiştirebildim. Ondan sonra doldur, öğeleri doldur diyor. Yeniden doldurma diyor. Ama neyse. Ben marketimi yine yok edeyim. Çünkü bende zaten var aynısı. Neyse arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım. Ha bir de ne diyecek? Timber mesela ben QL yazdım ya. Modlar gösterildi. Skins Restorer, yani oyun içi karakter restorer. İstediğiniz karakteri dönüştürme oluyor ama başka sunucuya girerseniz karakteriniz yeniden sıfırlanıyor. Ya da çıkıp tekrar girerseniz. Mesela Timber şöyle bir şey. Bu arada ne şey 1.16.6 oyunu, pardon. Neyse boş verin. Netherite baltayla olmuyor. Hangi baltalarla olduğunu göstereceğim. <clears throat> Gıcık tuttu ya. Envanterimdeki bütün baltalarla çalışmıyor. Mesela tahtayla çalışmıyormuş. Tahtayla çalışmıyor. Taşla çalışıyor. Altınla çalışıyor. Demirle çalışıyor. Elmasla çalışıyor. Netherite'le çalışmıyor. Arkadaşlar sadece şu kazmalarla oluyor. Şu an envanterimde gördüğünüz 4 kazmayla çalışıyor. Taş, altın, taş, altın, demir ve elmasta çalışıyor sadece. Başka hiçbir baltada çalışmıyor sanırım. Yani ben de balta modu falan olmadığı için test etmedim.
Neyse arkadaşlar, bir dakikaya bakalım. Neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün ayrıca Roblox videosu da gelebilir. O yüzden bildirimleri açık tutmayı, kanalımıza abone olup ve videolarımıza da like atmayı unutmayın. Arkadaşımla videoya gelmesini istiyorsanız Roblox'ta yorumlara yazın, yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de World Edit tanıtımı ya da World Edit'i ben de fazla bilmiyorum. Sadece bildiklerimi falan söylüyorum. Ama eğer ki ha bir de bu modu Quick Shop'u yükledim paranızı öğrenmek istiyorsanız Mone yazın. Neyse, hadi bir videomuzun daha sonuna gelelim. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşımla Roblox videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bildirimleri açık tutun.